Enerji sektörü ne olacak? En hızlı geri çekilen sektör oldu. Astor, Europower gibi demişler.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yükselen enerji maliyetleri var ve bu yükselen enerji maliyetleriyle birlikte çatı GES projelerine yönelen şirketlerin olduğunu söylüyoruz ve çatı GES projelerine yönelen şirketlerin olması da çatı GES yapan şirketleri açıkçası ön plana çıkartıyor. GES projelerini gerçekleştiren ve enerji depolama faaliyetleri ön planda olabilecek şirketler ileriye dönük projeksiyonlarda ön plana çıkabilir diye düşünüyorum. Yani bunlar neler olabilir? İşte Astor olabilir belki, Kontrolmatik olabilir. Bunları bence yakından takip etmemiz gerekiyor. Diğer taraftan AUF kalktı. AUF'un kalkması Galata Wind'e olumlu yansıyacaktır diye düşünüyorum. Galata Wind takip edilebilir bu enerjiler tarafında. O yüzden enerji tarafında da hani o işte Rusya-Ukrayna savaşı var, enerji fiyatları yükseldi. Her alınan enerji fiyatları, her alınan enerji şirketi gidecek diye bir mottonun olmaması gerektiğini düşünüyorum. Aksa Enerji takip edilebilir. Neden? Kur tarafı yukarı yönlü gidiyor. Şirketin zaten kur gelirleri var. Daha doğrusu şirketin Afrika özelinde yaptığı, daha da işte yaptığı birçok yer var ama Afrika tarafında büyük yatırımlarının olması ve bunların döviz bazlı getiri garantili olması Aksa Enerji tarafında ön plana çıkartabilir. Sonuçta yeşil enerjiye yavaş yavaş tüm dünya geçmeye başladı. Yeşil enerjinin de ön plana çıkabileceği şirketler arasında ben Aksa Enerji'nin de olduğunu düşünen taraftayım. O yüzden enerji şirketleri tarafında da seçici olunmalı diyebilirim. Hisse senedi tarafında bakacak olursak hani Astor geri çekildi demiştik. Astor tarafı 92.90. Evet, kapanış seviyesi. Hani 150 lira seviyelerine kadar gören bir hisse senedinden bahsediyoruz ama işte son bir yıllık duruma baktığımız zaman ki şirket belki halka açılalı bir yıl bile olmamıştır. Çok hızlı bir yukarı yönlü seyirle gitti. 12 liradan açılmıştı galiba hisse senedi. 150 liraya kadar çıktı. 10 katına kadar çıktı. Böyle durumlar tabii Borsa İstanbul tarafındaki geri çekilme durumlarında da biraz daha likiditenin azlığından kaynaklı olarak sert geri çekilmelerin bu hisse senedi üzerinde olduğunu görebiliyoruz. 93 lira 80 kuruş seviyesi pivot seviye olarak takip edilmeli. Bu seviyenin üstünde hisse senedi kalırsa kısa vadeli 98.40 hedef haline gelebilir diye düşünüyorum. Geri çekilmelerde de 90.50 seviyesi yakından destek seviyesi olarak takip edilmeli.